Koray,
Sen nereden çıktın ya?
sana yemek yaptım.
Ben senden böyle bir şey istemedim ki. Zahmet etmişsin. Teşekkür ederim. Görüşürüz.
Ne zahmeti canım. Hem kendi ellerimle yaptım. Ev yemeklerine hasret kalmışsındır. Bakalım beğenecek misin? Hemen hazırlıyorum. Hadi bakalım. Yemekler hazır.
Funda, ben aç değilim.
Olur mu canım? O kadar uğraştım senin için. Kendi ellerimle hazırladım. Hem bu saate kadar bir şey yememişsindir.
Funda, ben aç değilim diyorum ya. Niye anlamıyorsun?
Toksan da yiyebilirsin değil mi?
İstemiyorum. Allah Allah.
Aşk olsun. Mutfaktan çıkmadım bütün gün. Kendi ellerimle yaptım. Bütün gün uğraştım. Acıkmadım cevabını kabul etmiyorum. Hep birlikte yeriz diye düşündüm. Yasemin'i de çağıralım mı?
Yemeğini yemedin. Nereye?
Aa, birazdan geleceğim anne.
Zehra ile konuş. İş buldum, artık eve döndü.
Bu nereden çıktı şimdi Sevim?
Ne demek nereden çıktı? Zehra artık eve dönsün. Nasıl olsa iş bulmadın mı?
Vallahi seni hiç anlamıyorum Sevim. Az önce bağırıp çağırıyordun. İş yok, para yok. Şimdi kızı işinden al, eve çağır diyorsun. İşim yoluna girsin çağırırım. Yemeğini ye Sevim, yemeğini ye. Ya bir akşam da ağız tadıyla yemek yiyelim ya.
Niye arıyor ki şimdi bu? Ne oldu Funda?
Yasemin'cim. Yemek hazırladım. Gelsene beraber yiyelim.
Gelemem. Biz zaten yemekten şimdi kalktık.
Ama bizi yalnız mı bırakacaksın? Koray da gelmeni istiyor.
Koray mı?
Koray'a geldim. Yemek yiyorduk. Sen de gelirsin diye düşündüm.
Rezil. Afiyet olsun.
Neden yaptın bunu?
Ne yaptım ki şimdi ben? Hep beraber yemek yeriz diye düşünüyordum.
Annesinin izin vermeyeceğini biliyordun. Al işte açmıyor.
Ay, annesi tepesindedir onun şimdi. Ben sonra arar gönlünü alırım. Hadi gel yemek yiyelim.
Bak Funda. Sağ ol. Uğraşmışsın etmişsin ama canım yemek yemek istemiyor. Benim dışarıda işim var. Çıkmam gerekiyor.
Tamam, beraber çıkalım o zaman.
Yok, ben üstümü falan değiştireceğim. Sen bekleme beni.
Yemekleri yiyeceğine söz ver ama.
Tamam.
Ben sonra uğrar boş kapları alırım. Görüşürüz.
Görüşürüz. Allah'ım ya Rabbim ya gitmeyecek sandım. Ya ben nasıl alacağım şimdi Yasemin'in gönlünü?